Size bir şey daha söyleyelim. Düşünün, yağmur yağıyor. Gökyüzüne yağmur yağıyor. Herkes evinin üstüne şemsiye açsa, fizik kurallarına göre o şemsiyeler açıldığı zaman herkesin şemsiyesi birleşir ya, o su bir yerde toplanır. Sen şemsiye açmazsan o su komple sana gelir mi gelmez mi? Onlara gelen su da sana gelir, doğru mu? O zaman bugün insanlar eğer gafletteyse, biz öyle diyoruz ya, ibadet yapmıyor, zikir yapmıyorsa, sen ibadet zikre yönelirsen o bütün suyu sen üzerine alırsın. Gaflette olmak şemsiye açmak demektir. Herkes şemsiye açmış. Küfrün en zirve olduğu bir dönemde senin yaptığın ibadetin hesabını düşünebiliyor musun? Rabbul Alemin'in indinde. Ne kadar muazzam bir şey. Düşünün, sizler uçakla havalandığınız zaman yeryüzü küçük küçük kibrit kutusu gibi. En büyük dediğin rezidanslar bile küçücük bir kibrit kutusu, değil mi? Hepsinin üstü siyah, bir tanesi beyaz. Göze batar mı batmaz mı? İşte Allah Celle Celaluhu'nun indinde de onların içerisinde bir tane beyaz olursan sana yeter.